WordPress kullanmanın web pazarlama faydaları. WordPress CMS veya içerik yönetim sistemi 2003'teki lansmanından bu yana popülaritesinde astronomik bir artış gördü. En kısa öğrenme eğrisine sahip web sitesi oluşturma için en iyi platformlardan biri olduğu düşünüldüğünde, özellikle de kodlama konusunda yetkin olmayan veya bir web tasarım ekibine yatırım yapacak sermayeden yoksun yeni başlayanlar için bu hiç de şaşırtıcı değildir. İşletmeniz için web pazarlaması söz konusu olduğunda WordPress, kullanımı kolay yüzlerce eklenti ve özelliğiyle benzersiz pratiklik seviyeleri sunmaktadır. Blog yazımızda ve bu videoda online pazarlama stratejiniz için platformun en büyük avantajlarından bazılarına değineceğiz. İçindekiler: Gelişmiş site performansı, Parmaklarınızın ucunda SEO, Daha kolay dönüşümler, Mobil uyumluluk. Sonuç: Gelişmiş site performansı. Etkili web pazarlamasının en önemli ancak sürekli olarak gözden kaçan bileşenlerinden biri web sitenizin performansıdır. Kullanıcılar sitenize zahmetsizce göz atamazsa bir rakibe dönme şansı çok daha yüksektir. Site performansı söz konusu olduğunda anahtar unsur elbette sayfa hızıdır. Yavaş yüklenen web sayfaları ziyaretçileri hayal kırıklığına uğratmanın ve kullanıcı deneyimini mahvetmenin kesin bir yoludur. Neyse ki WordPress bu amaç için tasarlanmış cömert eklenti seçenekleriyle web sitenizin daha hızlı yüklenmesi sürecini kolaylaştırır. Performansı artırmak için tasarlanmış sınırsız sayıda minimalist WordPress teması seçeneği de vardır. Temanızı seçtikten sonra ilk durağınız web içeriğinizin statik ön belleğe alınmış sürümlerini oluşturarak sayfalarınızın uygun şekilde yüklenmesini sağlayacak bir ön bellek eklentisi olmalıdır. WordPress büyük bir performans artışı için görüntülerden veri tabanınıza ve bileşenlerinize kadar her şeyi kolayca optimize etmenizi sağlar. Parmaklarınızın ucunda SEO. Birçok girişim veya İngilizcesiyle startup, Google aramada daha üst sıralarda yer almak için iyi bir SEO yani arama motoru optimizasyonu stratejisi bulmakta son derece zor zamanlar geçirebiliyor. Şansınıza WordPress, arama optimizasyonu ihtiyaçlarının çoğunu en azından site içi ve teknik mimarinizle ilgili büyük ölçüde basitleştirebilir. Etkili bir SEO stratejisine sahip olmak amacıyla sitenizi Google'ın robotlarının incelemesi için yeni ve alakalı içerikte düzenli olarak güncellemeniz önemlidir. WordPress, içerik yönetimini olabileceği en yüksek seviyede sezgisel ve karmaşık olmayan hale getirir. Yoast SEO gibi eklentiler veya İngilizcesiyle pluginler, her web sayfasının yayınlanmadan önce ne kadar iyi optimize edildiğine ve okunabilir olduğuna dair sağlam göstergeler verebilir.
Yoast ayrıca XML site haritalarını otomatik olarak oluşturabilir ve size başlık etiketleri ve meta açıklamalar için ideal karakter sınırlarının görsel bir temsilini verebilir. WordPress ayrıca dahili bağlantı ve URL özelleştirmeyi çocuk oyuncağı haline getirir ve sayfalara kategoriler ve etiketler atamanıza izin verir. Üstelik Google, WordPress'in bozulmamış kodlaması ve yapısıyla sitenizi dizine eklemekte hiçbir sorun yaşamayacaktır. Daha kolay dönüşümler. WordPress gibi içerik yönetim sistemleri veya İngilizcesiyle CMS, dönüşümleri her zamankinden daha kolay hale getiriyor. Web sitenize yapılan ziyaretlerin potansiyel müşteriler veya satışlar oluşturması bir dönüşümdür. WordPress ile hangi hizmet sayfalarınızın en fazla dönüşümü sağladığını takip edebilir ve verimsiz sayfalardaki harekete geçirici mesajları değiştirebilirsiniz. Farklı içerik türlerine öncelik vermek için hangi tür içeriğin en çok sayfa ziyareti, paylaşım ve yorum aldığını da görebilirsiniz. Dönüşüm artıran eklentilere gelince bunlarda da eksiklik veya sorun yoktur. Kullanıcılardan bülteninize veya hizmetinize abone olmalarını isteyen otomatik açılan pencere veya İngilizcesiyle pop-up eklentilerinden, eyleme çağrı tuşlarınızı mükemmel bir şekilde konumlandırmanıza yardımcı olanlara kadar dönüşümleri artırmak için kolayca bir çözüm bulabilirsiniz. Mobil uyumluluk. Mobil, kullanıcıların web'e göz atma yöntemi olarak diğer her şeyi hızla geride bırakıyor. Bunun ışığında web siteniz mobil uyumlu değilse Google gerçekten cezalandıracaktır. Bununla birlikte WordPress tekrar kurtarmaya geldiğinde korkmayın. Sitenizi mobil uyumlu hale getirmek için birkaç yararlı eklenti vardır ve çok sayıda WordPress teması onları entegre ettiğiniz andan itibaren mobil uyumludur. Sonuç. Dijital pazarlama doğru anahtar kelimeyi yerleştirmekten çok daha fazlasıdır. Sayfalarınızı hızlandırmaktan hemen çıkma oranınızı düşürmeye kadar her şey çevrimiçi başarınıza katkıda bulunacaktır. Umarım bu blog yazımızda ve videomuzda WordPress'in web pazarlama ihtiyaçları için en iyi platform olduğuna ve web'in en iyi içerik yönetim sisteminde nelerin başarılabileceğine dair iyi bir genel bakış sunduğuna ikna olmuşsunuzdur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.